Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl Total Lacivert Simülatör indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Çok basit arkadaşlar, yani acayip basit. Şimdi size vereceğim linkten bunu indireceksiniz ve bunu kuralım. Bu arada ben de tabii ki de kurulmayacak. Buna evet diyorsunuz. Next, install'ım. Ben de olduğu için bana yüklemiyor. Yani size şu linki vereceğim. Şurayı size CTRL yok lan, ne yaptım? Abi Allah için ne yaptım ya? Ha, şuradan. Şu linki vereceğim. Zaten tıklayınca direkt size bura gelecek. Şuradan CTRL C yapıyorum. Tamam. Arkadaşlar.